Efendim merhaba. Ocakbaşı sohbetimin bu bölümünde yine Oğuz Boyları, Aşiret, Oymak, Cemaatler adlı kitabımızın şecere baskısı ve Orta Anadolu Halk Kültüründe Deyimler ve Hikayeler adlı kitabımdan özetler aktaracak ve Selçuklu, Osmanlı ve günümüz saray tarihçilerinin bir tarihi yanlışlığını düzeltmeye çalışacağım. Efendim, bilindiği üzere Moğol diyorlar Türk evlatlarına. Cengiz Han'a, bunun kurmuş olduğu, bu ve silsilesinin evlatlarının kurmuş olduğu İlhanlı Devleti'ne, Altın Ordu, Çağatay Devleti'ne, Timur Devleti'ne, Babür Devleti'ne, Hindistan Türk Devleti'ne, Pervane, Eretna, Kadı Burhanettin Devletleri kurucu hanedanlıklarına Moğol diyorlar. Bunu arz ettiğim gibi Selçuklu, Osmanlı ve günümüz saray tarihçilerinin eserlerinde fazlaca görüyoruz. Efendim, Moğol dedikleri Cengiz Han'a bir bakalım. Dünya coğrafyasında pek çok bölgede hakimiyet kurmuş Çin, Moğolistan, Japonya, Rusya, Doğu Avrupa ülkelerini yüzlerce yıl siyasi hakimiyetinde bulundurmuş ve Çin'in günümüzdeki başkenti Pekin'i merkez olarak kullandırıp yüzlerce yıl bölgeyi idare etmiş bir Türk İmparatorluğudur. Cengiz Han'ın babası Yesigey Bahadır adı ve kendisi Türktür. Yine Cengiz Han'ın evlatları diğer bir anlatımla silsilesini oluşturan Kaan Han, Ödegey Han, Külük Han, Mengü Han, Kubilay Han, Çağatay Han, Berke Han, Kazan Han, Batu Han, Toktamış Han, İlhan, Özbek Han gibi beyler tamamen Türk ve Türkçe ismi kullanmışlardır.
Bu Türk İmparatorluğu ve Türk beylerinin neden Moğol sayıldığı konusu bilinen bir gerçektir. Bizans ve Arap tarihçilerinin yalan yanlış aktarımları ve bizim Selçuklu ve Osmanlı saray tarihçilerimizin 1243'te yaşanan, yani İlhanlıların Selçuklu'yu yenip Anadolu'yu 1,5 asır hakimiyet altına alması ve Timur'la gelen güçlerin Osmanlı'yı yenip Osmanlı'yı yenmesinin intikamı ve duygusallığından olduğunu tarihi kaynaklardan anlıyoruz. Efendim, bu Cengiz Han silsilesini oluşturan bu devletin, yani İlhanlı Devleti'ni örnek diyelim, Anadolu siyasi etkisinde bulundurmuş. Oğuz, Uygur, Kıpçak, Kazak ve Özbeklerden oluşan bir güçtür. Türk gücüdür, Türk devletidir. Bu devlet Cengiz Han'ın ölümü üzerine, yani Cengiz Han İmparatorluğu'nun hükümdarı Cengiz Han'ın ölümü üzerine evlatları Altın Orda, İlhanlı, Çağatay gibi üç devlete ayrıldığını ve böyle siyasi hakimiyetlerini sürdürürken Anadolu'da büyük siyasi olaylara müdahale etmek amacıyla Anadolu'da geldiklerini de biz biliriz. Bu imparatorluğun, bu güçlerin, diğer bir anlatımla İlhanlı devletinin Anadolu'ya geldiği hikayesinde şöyle biliriz. Selçuklu tahtında oturan 2. Gıyasettin Keyhüsrev Anadolu'yu büyük bir yıkıma uğratır. Bu yıkıma uğratma nedeni de Türk dilini itibarsız kılar, yasak kılar, devlet dilini Arapça, edebiyat dilini Farsça ilan edip Türk'ün, Türkmen'in yurdu Anadolu'da Türkçeyi yasak ilan eder. Buna tepki amacıyla veziri olan, ordu komutanı ve baş mimarı olan Köpek bin Muhammed, günümüz tanımlamasıyla Saadettin Köpek karşı koyar. Neden Türk dilini itibarsız kılıyorsun? Neden Arapça ve Fars dilini hakim kılıyorsun diye.
Gıyasettin Keyhüsrev'e karşı büyük bir isyan çıkartır. Bu isyanda Sadeddin Köpek isyanda kaybeder ve idam edilir. Ve diğer isyancı başları da diğer cezalara çarptırılarak bu isyan hadisesi bertaraf edilmeye çalışılır. Bunu takiben yine Anadolu'da tarihte Babai isyanları adı verdiğimiz başkanlığını, yani öncülüğünü Baba İlyas Horasani Türkmen Bey'i'nin bu çektiği büyük bir isyan çıkartılır. Baba İlyas Horasani'nin öncülüğünde ve onun şeyhi Baba İshak'ın sevk ve idaresinde çıkartılan bu isyanda pek çok Türkmen Bey'i katılır. Ahi Evran gibi katılır. Bu isyanı da Selçuklu orduları bertaraf eder ve isyancı başlarını Baba İlyas Horasani'yi, Baba İshak'ı idam eder. Kimi tarihçiye göre Ahi Evran bu savaşta ölür. Kimi tarihçiye de göre de yaralanır. Diğer isyancılar da tehcir, sürgün, idam, ölüm gibi cezalara çarptırarak Anadolu hakimiyetini Selçuklu Devleti sürdürmeye çalışır. Hal böyleyken Anadolu'daki oluşan bu Türklere karşı bir eylem nitelikli devlet Selçuklu'nun baskısına İlhanlı Devleti imdada gelir. İlhanlı Devleti Baş Çuhan komutasında gelen İlhanlı Devleti Köse Dağı 1243 yılında Köse Dağı Savaşı'nda Selçuklu'yu yener ve Selçuklu topraklar, Anadolu Selçuklu topraklarında 160 yıl gibi uzun süre bir hakimiyet kurar. Bu kaldığı süre içerisinde İlhanlılar bu kaldığı süre içerisinde Uygur Türkçesi kullanır. Uygur Türkçesiyle yazar. Yani Selçuklu Sarayı'nda yasak olan Türkçe'ye inaden ve Arapçaya inaden ve Türk dilini kullanırlar. Moğol saydıkları bu İlhan devlet, yani İlhanlı Devleti hakimiyet yıllarında içerisinden, hem kendi sınırları içerisinden hem Anadolu Selçuklu Devleti sınırları içerisinde Karamanoğlu gibi, Karamanoğulları gibi, Karamanoğlu Mehmet Bey yönetimiyle Karamanoğlu Devleti'ni kurdurmasını sağlar. Karamanoğlu Devleti'ni de bilirsiniz. Onun ilkesi, düsturu şudur. Çarşıda, pazarda, kahvede Türkçeden başka dil kullanılmayacak resmi bir tezidir ve bu devlet, söz konusu devlet siyasi hakimiyetinde bu ilkelerini uygularlar. Daha sonra yine kendi toprak Anadolu, İlhanlı Anadolu Selçuklu topraklarında Selçuklu Devleti'nin hakimiyeti son bulmuş ama o topraklarda yine Kadı Alaaddin Eretna tarafından Dodurga Boy Bey'i Alaaddin Eretna tarafından bir Eretna diye bir devlet kurar. Daha sonra yine Salur Boy Bey'i aynı devlet şey içerisinde Kadı Burhanettin yönetimiyle devletlerini kurar. Hal böyleyken Anadolu'daki bu faaliyetlerini sürdürürken 1402 yılında Timur, biliyorsunuz o dönemlerde hakimiyet savaşları kızışmıştır. Osmanlı Beyliği güçleniyor, alanlar açılıyor. Diğer İlhanlı beylikleri diye kabul edilen Eratnalıları, Kadı Burhanettin, Karamanoğullarına karşı bir baskı yapmaya çalışıyordur o dönemlerde. Buna karşı amacıyla yine Timur öncülüğünde, Timurhan öncülüğünde bu güçler Anadolu'ya gelirler. Çubuk Savaşı'nda Osmanlı'yı yine etkisiz hale getirip Anadolu'daki Türk İslam kültürünü yaşatmaya çalışırlar. Konuya şöyle bir açıklamak gerekirse, geçmiş yıllarımızda TRT televizyonlarında Diriliş diye bir film izledik. Bu filmde bu Anadolu'nun Oğuz Bey'i olan Saadettin bin Muhammed, diğer bir isimle Köpek Saadettin konulu Oğuz Bey'ini sanki it Mahluk gibi bir yaratıkla filmde bir izleyicinin görünümüne sunduklarını görüyoruz. Bu konuya tabii ki üzülüyoruz. Bir Türk, Türkmen olarak üzülüyoruz. Çünkü Türkçülüğü Anadolu'da Türkçülüğü yaşatan Arapçılığı ve Farsçılığı itibarsız kılmaya çalışan bu vatan kahramanının böyle gösterilmesi de bizleri üzüyor. Oysa o dönemlerde köpek ismi bir kişi isim kullanılıyor. Nasıl günümüzde kaplan, aslan, kurt gibi isimleri çocuklarımıza, torunlarımıza veriyor isek o dönemde de köpek ismi böyle veriliyor. Yani o söz konusu yıllarda bu insanın ismi, köpek olan ismi normal bir isim, kaplan, aslan gibi. Bunu etkisiz hale getirerek, yani bir kargaşa haline getirerek insanlara it anlamıyla veriyorlar. O Saadettin bin Köpek'in devlet içerisinde yapmış olduğu ihanetleri, hainlikleri vurgulayan simgelerle bu insanları diğer İlhanlıları Moğol dedikleri gibi, İlhanlı Devleti'ni Moğol dedikleri gibi bu tür vatan kahramanlarını da milletinin gözünden düşürmeye çalışıyorlar. Efendim biz burada Saray Osmanlı, Selçuklu, Osmanlı ve günümüz saray tarihçilerinin tabii ki eserlerini görelim, okuyalım ama milli tarihimizi, kendi tarihimizi, kendi bilgilerimizden, yani Bizans'ın tarihçilerinden, Arap'ın tarihçilerinden, Selçuklu'nun, Osmanlı'nın tarihçi adı verdikleri saray katiplerinin 1243 yılında yaşanmış bir savaşı duygusallık nedeniyle aktarmasını, 1402 yılında Ankara Savaşı'nda yaşanmış kardeş kavgalarını duygusallıkla aktarmasını, diğer bir anlatımla o Selçuklu ve Osmanlı yanında yer alarak günümüze aktarmalarınıza itibar etmeyelim. Çünkü tarihçilikte bir metot vardır. Tarihçi konuyu okuyucusuna aktarır, kararını okuyucu, dinleyici, izleyici vermesi gerekmektedir. Şimdi bu konuda anlaşılıyor ki bizim Selçuklu, Osmanlı ve günümüz saray tarihçileri biz taraf tutalım, Selçuklucu olalım, Osmanlıcı olalım diyelim. Tabii ki onlar da bizim, Selçuklu da bizim, Osmanlı da bizim, İlhanlı da bizim, Eretna da bizim, Kadı Burhanettin de bizim. Oysa biz tarihçiler olarak burada taraf tutmayalım diyorum. Beni izlediğiniz için de siz değerli arkadaşlarıma, takipçilerime selam ve saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.